Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Türkiye'nin çok sevdiği spikerimiz maalesef kansere yenik düştü, hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. TRT'nin duayen spikerlerindendi. 58 yaşında hayatını kaybetti. TRT'nin duayen spikerleri vefat haberi sevenlerini yasa boğdu. Uzun yıllar boyunca ekranlara imzasını atan ve çok sayıda programı başarıyla sunan Özel, 58 yaşında hayata veda etti. TRT Spor yorumcusu Lütfü Özel ile evli ve bir çocuk annesi olan Özel, uzun yıllar kanserle mücadele etti. Tedavisi devam ederken çok sevdiği mesleğini de sürdürdü. Gülden Özel 10 Eylül Çarşamba günü son yolculuğuna uğurlanacak. Kocatepe Camii'nde öğle vakti kılınacak namazın ardından cenazesi Karşıyaka Mezarlığı'na defnedilecek. 1967 yılında Antakya'da doğan Gülden Özel, 1988'de Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldu. Başarılı spikerlik sınavının ardından TRT Ankara Radyosu'nda kariyerine başlayan Özel, daha sonra TRT Ankara Televizyonu'na geçerek ekranlara adım attı. Akşama Doğru, Gide Gide Gap, Gündem ve 45 Dakika Kahve Molası gibi birçok programa imza atan Gülden Özel, 1997 ve 2012 yılları arasında ise TRT 2 Ana Haber ve TRT 1 Sabah Haberleri bültenlerini sunarak izleyicilerin hafızasında yer edindi ve bizler de kanalımız olarak ünlü spikerimiz Gülden Özel'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.